Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Cumartesi günü. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki biz yeni kedi aldık.
Hı hı.
Onunla alışverişine gittik, işte yeni şeyler aldık.
Hı hı.
Normalde bazı şeyler eski, yani direkt Mia geldiğinde almıştık ama yeni şeyler de daha dün aldık. Göktuğ da daha görmedi. Ben özel kutu hazırladım içinde.
Yani tek mama kaplarını gördüm.
<laughs> Yine klasik yerimizde. Oğlum burada kutular var. Ama neyse, siz onlara bakmayın, kutular falan.
Bu hep burada yalnız. Şimdi mi söyledim? Hep burada değil mi?
Yeni fark ettim. O deney videomuzu izlerken fark ettim o kutuların orada.
Ne ala, kaç yıl geçti?
O zaman şimdi
Ay pardon, kaç yıl demiş.
ilk
Bunu biliyoruz ya.
şey, bunu sen biliyorsun ama arkadaşlar bilmiyor. Böyle tatlış bir şey var ama bundan korkuyor. Ortasına oturuyor ama şu kenarlarında nedense buraya dokununca hemen fırlıyor, kaçıyor.
Belki de bir canavar onu yemiştir ve kusmuştur.
Ama yani
Canavarın dişleri de böyle yumuşaktır. Bundan korkuyordur.
bir şey diyeyim mi? Sen şair ol. Çok güzel bir masal anlatırsın.
<laughs>
Ama ben yatıyorum bunda. Mia yatmıyor. Böyle başımı koyuyor.
Gerçekten çok çok güzel.
Ama yumuşacık ha.
Ama Mia'dan yumuşak olamaz. Mia daha da yumuşak.
Ama korku... Ya şunu yat... Bir dakika.
Onu göstermeden olmaz bak.
Ya.
Şuna bak.
Ya şunu... Bu ne biçim bir yatıştır? Bu ne biçim bir yatış?
Şurası. <laughs>
Tipe bak. Bu nasıl bir yatış?
Bir de ben yokken canlanıyor, ben varken uyuyor.
Şimdi. Aynen, Göktuğ geldiğinde uyuyor. Şimdi asıl olay geliyor.
Ne?
Buraya bakma, kutu.
Kutu mu? O ne lan?
Kutu değil. İlk. Böyle bir oyuncak aldık. Bunu çok seviyor. Şunun içinde böyle poşet var. Böyle ses çıkıyor baba.
Bak bak nasıl uyandı.
Böyle. İçinde poşet var.
Abi çok rahatlatıcı.
Bunu böyle ısırıyor. Böyle götürüyor. Çubuk da böyle arkasından gidiyor. Böyle götürüyor bunu ısırıp da. Çok güzel, çok rahat.
Ay, ben sıkabilir miyim?
Evet şimdi.
Abi slime sıkıyormuş gibi çok güzel.
Şimdi evet, bu sefer kutuyu getiriyorum. Ama ben bakacağım. Ben bakacağım. Sonra sana göstereceğim.
Çok. Ne acaba?
Bu arada arkadaşlar Paşa ile Mia'nın kutusu diye yazdım. Böyle süsledim azıcık.
Bu ne yazıyor?
Paşa'nın eşyaları, Mia'nın eşyaları yazıyor. Ama Paşa'nın eşyalarını salıncak aldık. Paşa'ya bir de tül aldık. Salıncağı zaten göstereyim.
Açıyorum.
Evet.
Allah'ım ya.
O nedir lan? Hiçbir şey görmüyorum.
Paşa'ya salıncak aldık işte. Bir de tül aldık ama onları getiremiyorum. Çıkartamadım salıncağı. O yüzden burada tek Mia'nın eşyaları var. Şimdi çık, ben sana göstermeyeceğim. Bekle.
Hiç mi göstermiyor?
Göstereceğim biliyorum. Ve bu eşofman ipi bu yeni değil. Bunu ben arasına koydum. Karışmış bu. Bunu Göktuğ da biliyor. Düştü. Böyle. Gel gel, neyine duruyorsun hala? Böyle bir fare almıştık. Ama hiç oynamıyor, kork.
<laughs>
Uyuyor hiç değil. Böyle böyle öten böyle. Normalde burasından tutup da şey.
Ama şunun kuyruğuna bakar mısın?
Bunun burasına ısırıp da böyle çekmesi gerekiyordu da bu korkuyor.
Aşırı korkuyor.
Fareden. Milletin kedisi fare kovalıyor. Bizimki fare kediyi kovalıyor. Nasıl bir şeyse.
Nasıl hareket ediyor? Şimdi mi döneyim arkadan?
İşte korkuyor. Dönmene gerek yok.
Neden?
Ve bu da Göktuğ biliyor. Böyle bir top almıştık. Bu şekilde.
Bununla hiç oynuyor mu?
Yani çok dikkatimi çekmiyor. Bir de buna benzer bir şey vardı böyle. Çıngıraklı şey vardı da.
O nerede?
Oltası. O bilmiyorum ki.
Şunu kemiriyordu. Şunu gibi bir tane ki.
Evet. Geri kalanını Göktuğ da görmedi. Böyle tatlış bir tasma aldık ama taktırmıyor büyük ihtimalle.
Bana bir taksana mı?
Takamıyor.
Oluyor mu? Çok, çok güzel <laughs> oldu.
Gel gel bili bili bili. Küçük küçük. Ama çok tatlı. Böyle kalpli falan.
Ha, Mia bir de bunu taksa zaten gören öper.
Ve burada pomponlarla yapılmış bir topu var.
Abicim ben buna aşık olurdum lan. Mia'nın yerinde olsaydım.
Aa gitti.
Ama Mia'ya gelseydi.
Hı.
<laughs> Yaptı Allah'ım ya.
Ben bununla geceleri futbol oynuyorum. Ya izin vermiyor.
Çok tatlı.
Topu alıyor, kaçırıyor. Bak. Pardon. Pardon. Tamam şimdi onunla oynasın. Ve aa, bu kadar mıydı lan?
Öylece duruyor, öldü mü lan kedi? Tövbe.
Ve yeni oyuncağımız. Bu da buna çok benziyor.
O ne lan?
Bakın. Ama bunun sadece gözleri çıngırıyor. Bu içinde bir şey var bak.
Bu daha güzel bence.
Bunu normalde bunu paşa için de aldım. Yani ikisi bir kullanır. Bu Mia için, bu paşa için. Paşanın kafesine koyacağım büyük ihtimalle de şu burnunu koparacağım. Çünkü burnunu alırsa ağzına atar diye. Bu şekilde.
Böyle. O zaman gözlerini de çıkart, gözlerini atar. Böyle.
Sırada tara böyle.
O ne? Ben o iğne zannettim.
Mia var ya o kadar ana, çok rahatlatıyor lan insan.
Oh. Oh, kedi tarağıyla seni tara. Şimdi en güzelini içinde de böyle süsledim, pompon falan var.
Ne ala.
Şimdi en güzelini sona sakladım.
Niye böyle dağıttı masayı ya?
Çekil bir. Hazır mısın?
Abi masayı bütün dağıtmış. Aa çok güzel lan ben.
3 2 1.
Saçımı tararım vallahi. Aa saçım.
Özür dilerim. Kıyafetler var zaten biliyorum. Bir şey diyeyim mi? Şöyle çevirelim bir. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle sen bir konuş. Ben çıkarayım o sırada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ela'yı bekliyoruz. Sonunda... Aa! Oğlum bu çok kalın değil mi lan Mia için?
Bir dakika. Bir dakika.
Gel tırmala bak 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 bak.
Bir dakika. Çık be. Çık be. Şimdi. Ve işte karşınızda Mia'nın tırmalama tahtası. Bu arada dün oynadı bununla. Gerçek.
Nasıl oyun? <laughs> Ya gel yatıyor lan, ben böyle bir kedi görmedim hayatımda.
Yok. <laughs>
Umurumda değil. Umurumda olan tek şey uyumak.
Arkadaşlar böyleydi. Şimdi bir gidelim. Mia'nın Paşa'nın salıncağına bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım.
Görüşürüz benim tatlı kedim.
Bu arada buraya müzik koyabilirim çünkü annem gelin sesi çıkarsa falan işte.
Bıdı bıdı.
Bıdı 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 bıdı.
Açılmıyor lan kapı.
Ya.
Aa, tamam sonunda açıldı. Aa kolum kırıldı.
Çığlık at at. Bu arada yeni kaplar da aldım.
Aa kolum gitti.
Şöyle bakın. Böyle tatlış mı tatlış bir kap aldık. Gel. Paşam! Aşkım! Aşkım bak.
Bu paşayı bilirsiniz.
Şimdi bakın böyle de salıncak aldı.
Niye bu kadar köşeye koydunuz?
Tamam gel. Gel. Koş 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 koş. Ha bir de kumu var. Kumunu.
Kum kum kum.
Kum. İlk bir biz bakalım. <laughs> Bakalım. Tamam sıkıntı yok. Her yer batmış. Böyle de bir kumu var. Normalde bunun kafası da vardı pembe böyle kedi şeklinde. Çok tatlıydı da.
Ble.
Şimdi
Midem bulandı.
korkar diye. Kusar diyecektim ya. Korkar diye. Aşkım.
Ay şunun şirinliğine bakar mısınız?
Pardon.
Ama tanrım ben böyle şirin bir şey görmedim. Değil mi benim tatlı kedişim?
Dur bekle çekil bir.
Niye bakıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Ay, ay çok şirin.
Böyle.
Eğer
O kimmiş?
Mia'yı sevmek istiyorsanız like atın.
Evet. Aha. Aa, yine gitti.
Yine gitti aynı.
Gitti aynı yerinde yattı.
Ama ben orada kal.
Şu güzelim yatağı varken yumuşacık şu sert sert zeminde yatıyor ya. Ben de bunu anlamadım.
Ama neyini seviyoruz ama soğuk diyorum da.
İşte kedi işte.
Ama petek yanmıyor gerçi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Mia'ya aldığımız oyuncaklar bu kadardı.
Dur. 10 dakika geçsin, tam 10 dakikada durduracağız, tamam mı?
Hı?
10 dakika olsun öyle.
Ya bir git bir git. Arkadaşlar bu arada benim şey Göktuğ ile Luna Park vlogu çok sevmişsiniz. Onun devamı şu anda tam daha yaz gelmediği için 11 like atmışlar.
Kaç like? Ha tamam bayağı.
Benim şu anlık videolarıma 10 like sınır. Ya bir dur ya. İşte
Luna Park pazara gitti. Yazın geri gelir belki.
ama şu anda Luna Park açılmadığı için daha Göktuğ'yla başka vlog çekeceğiz o yüzden. Yani ama açılınca aynısını çekeceğiz, söz veriyorum. Ama aynısını dediğim de farklı şey. Ya bir yapma ya.
Çok güzelmiş lan. <laughs> Aa, tırnağım gitti. Tırnağım koparttı.
Otur işte. O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Merhaba.
Görüşürüz.